Bugün telefonda nasıl e, Windows açılır onu göster. Evet. Windows atacağız, açacağız. Atacağız ne? <laughs> Açacağız. Öncelikle işte bu oyuna girmeniz lazım. Bu oyunu herkes biliyordur. Hayranlığı yok. E, bir de profilimin nasıl e, böyle yaptığını başka bir videoda söyleyeceğim. Evet, ondan sonra Windows Windows on simülasyonu diye bir oyun aratmanız lazım ve bu oyuna girin. Ve artık Windows'unuz hazır. Evet, ben başka bir YouTuber değilim. Hemen göstereyim. Herkese selam. Ben Akasım. Kendimi yok ediyor mu? Bir dakika. Dur. Ha, şöyle koyalım. Tamam. Evet, ekranı tıklayalım. Evet, şu an Windows'tayız yani. Windows açtık. Burada şunu güzel bir yere koyayım. Evet, şu an Windows'tayım. Ne yapabilirim bilmiyorum. Ee, mesela şuraya girelim. Bir de internet yerine girip komşunun internetine girirseniz böyle bir yer açılıyor. Mesela e, ne yapalım? Bilgisayar dosyaları sil. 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 Aha, siliniyor. Siliniyor. Sildim. Sil. Aa, bunu silmeme izin vermiyor. Sileceğim. Sileceğim, bana ne, sileceğim. Acaba zorlarsam ne olur? O yüzden zorlayacağım. Neyse, çok zorlamayayım. Başımıza iş gelebilir. Neyse, burada oyunda yürüyebiliyorum ne alakaysa. Windows'ta yürüyoruz. Oh my god. Evet. Oha. Ha, boya. Boyaya tıklayalım. Aa. Mesela ne çizelim buraya? Bir adet maviden bir şey çizelim. Böyle. Error çizelim. Roblox'taki Roblox Doors'taki error. Böyle değişik bir şey çizelim. Neyse, ben bununla vaktimi harcamayacağım. Önce şunu kapatalım. Ondan sonra. Evet, şimdi mesela Windows'a tıklayalım, bir şey olur. Mesela resimlere buna buna bu buna bu. Her şeye tıklıyorum şu an. Alakasız şeylere tık. Bu değil. <laughs> Buna tıklamayacaktım. Dur. Ee, <clears throat> mesela resim, fotoğraf.
Bir dakika. Fotoğraflarım. Fotoğraflarım. Mesela hesap makinesi. Hesap makinesini şuradan da açabiliyoruz. Şuradan. Yani buraya tıklayıp da açabiliyoruz. Allah, yanlış yere açtım. Dur. Bir dakika. Aa, yanlış yerleri açıyorum. Neyse. Kapa kapa kapa. Nerede? Hesap makinesini kaybettim. Heh, hesap makinesi. Buradan kapatacağım. Heh, kapattım. Bir de ee, şöyle bir şey var ki oyundaki bazı şeyler çalışmıyor. Mesela bunu tıklıyorum, çalışmıyor. Bunlara tıklıyorum, çalışmıyor. Çalışmıyor yani. Hiçbir şey çalışmıyor. Ama e, Google Chrome'a girip mesela YouTube'u açarsak YouTube'dan mesela şu videoyu izleyelim. Hello. Tüm videolarda hello diye başlıyor sanırım. Bana bir dakika. Banana V T. Baba.